Herkese merhaba. Bugün masamızda Türk Edebiyatı'nın en acayip, en eğlenceli ve en derin romanlarından biri var. Ahmet Hamdi Tanpınar'dan Saatleri Ayarlama Enstitüsü. Gelin bu inanılmaz eserin şifrelerini hep birlikte çözelim.
Ve her şey aslında şu kışkırtıcı soruyla başlıyor. Yani bütün bir toplum bir anda saatlerini değiştirirse ne olur? Bu sandığımız gibi sadece akreple yelkovanı ileri geri almakla ilgili bir mesele değil, hayır. Aslında bu zamanla, kimlikle, hatta o sürekli dilimize doladığımız ilerleme dediğimiz şeyin ne olduğuyla ilgili hepimizin kafasını kurcalayan bir soru.
İşte biz de şimdi Türk Edebiyatı'nın bu dev eserine dalıp bu sorunun peşine düşen bir adamla, onun etrafındaki mistiklerle ve bir de tabii modernleşmecilerle tanışacağız. Yani kısacası Tanpınar'ın o hiciv dolu, hem güldüren hem düşündüren dünyasına doğru bir yolculuğa çıkıyoruz.
Peki bu yolculukta rehberimiz kim olacak? İşte hikayemizin tam merkezinde eskiyle yeninin, geçmişle geleceğin arasında sıkışıp kalmış bir adam var. Anlatıcımız Hayri İrdal. Bakın ne diyor kendisi? İşte bu cümle Hayri İrdal'ı tek kelimeyle özetliyor aslında. O hiçbir zaman olayların başrolü olmak istemeyen, her şeyi bir kenardan, sanki bir tiyatro locasından izleyen pasif bir gözlemci. Ve tam da bu özelliği onu birazdan içine dalacağımız o karmaşık dünyada bizim için mükemmel bir kılavuz yapıyor. Yani karşımızda şöyle bir karakter var, Hayri İrdal. Tam bir arafta kalmış ruh. Ne geçmişe tam olarak ait hissediyor kendini, ne de geleceğin hızına ayak uydurabiliyor. Sürekli bir sürüklenme halinde. İşte bu yüzden de ülkenin bu büyük değişimini onun gözünden izlemek çok ama çok anlamlı.
Peki Hayri İrdal'ı bir tarafa çeken o güçler ne? Gelin önce geçmişin hayaletleriyle tanışalım. Yani o mistiklerle, anılarla dolu dünyayla. Bu insanlar sanki zaman makinesinden fırlayıp gelmiş gibiler ve tamamen geçmişin büyüsüyle yaşıyorlar.
Kimler var bu eski dünya ekibinde? Mesela Seyit Lütfullah, kendisi hakikate ulaşmak için esrar içen, bir yandan da kayıp bir Bizans hazinesinin peşinde koşan bir mistik. Sonra Abdüsselam Bey var, geçmişe saplanıp kalmış, kurşunu altına çevirebileceğine inanıp simya deneylerine para yatıran yaşlı bir adam ve tabii ki zamanı bir sır, bir gizem olarak gören, saatlere hayranlıkla bakan o büyük usta Nuri Efendi. Gördüğünüz gibi bu ekip için akıl, mantık pek bir şey ifade etmiyor. Onlar mucizelere, fallara, kayıp hazinelere inanıyorlar. Zaman onlar için verimlilik demek değil, içinde keyifle kaybolunan büyülü bir okyanus gibi.
Tanpınar'ın şu ifadesi durumu o kadar güzel özetliyor ki, ne kadar güçlü bir cümle değil mi? Yani aslında bu insanlar gerçeklik denen o sıkıcı duvarda kendilerine bir kaçış deliği bulmuşlar ve kendi masallarının içinde yaşıyorlar. E tabi bizim Hayri İrdal da bir süre bu masalın büyüsüne kapılıp gidiyor.
Ama madalyonun bir de öbür yüzü var değil mi? Hayri İrdal'ı tam tersi istikamete çeken güçler de var. Şimdi de geleceğin peygamberleriyle, yani yeni bir gerçekliğin mimarlarıyla tanışma zamanı. Bakın bu karşılaştırma aslında romandaki bütün çatışmayı özetliyor. Eski dünya gerçeklikten kaçıyor, yeni dünya ise yeni bir gerçeklik üretiyor.
Biri kayıp hazineler ararken diğeri yeni girişimler peşinde. Biri büyüye, kadere inanıyor, diğeri ise pragmatizma, eyleme. Yani bir taraf anıya ve geçmişe takılı kalmışken diğer tarafın tek derdi verimlilik ve gelecek. İki apayrı dünya, iki apayrı kafa yapısı.
Peki kim bu yeni dünya ekibi? Tanıştırayım. Doktor Ramiz, Viyana'da okumuş bir psikanalist, o kadar ki Hayri'nin arkadaşlıklarına bile kompleks teşhisi koyuyor, hatta Seyit Lütfullah'ın aslında gizli bir Marksist olduğuna falan inanıyor. Bir de Halit Ayarcı var. İşte o tam bir eylem adamı. Dinamik, pragmatik bir girişimci ve ona göre toplumun tek bir sorunu var, ayarsızlık. Evet, her şey ayarsız ona göre. Peki bu her şeye ayar verme takıntısı bizi nereye götürecek dersiniz?
İşte Halit Ayarcı'nın mottosu, hatta romanın ana motoru bu cümlede gizli. Ona göre düşünmek, analiz etmek, geçmişi kurcalamak falan hepsi boş iş, hepsi zaman kaybı. Asıl olan tek bir şey var. Ne olursa olsun durmadan yapmak, yaratmak ve ilerlemek.
Peki bir yanda geçmişin hayaletleri, diğer yanda geleceğin bu pragmatik peygamberleri. Bu iki zıt dünya birbiriyle çarpışınca ortaya ne çıkar dersiniz? Tabii ki romana adını veren o muhteşem, o akıl almaz absürtlük abidesi.
Yani bu iki dünyanın çarpışmasıyla ortaya son derece modern görünen, müthiş bürokratik ama aslında tamamen anlamsız, hiçbir işe yaramayan bir kurum çıkıyor. Saatleri Ayarlama Enstitüsü tam da bu çarpışmadan doğan melez bir canavar gibi. Ne tam geçmişe ait ne de tam geleceğe. Modernliğin bütün o cafcaflı araçlarını kullanıyor ama ortaya çıkan şey hiçbir işe yaramayan devasa bir bürokrasi anıtı.
Halit Ayarcı'nın dehası ya da belki de tehlikeli dehası işte tam da burada devreye giriyor. Planı o kadar basit ve mantıklı ki, bir, önce sorunu teşhis ediyor. Diyor ki toplum modern dünyayla uyumsuz, ayarı bozuk. İki, çözümü öneriyor. O zaman ne yapmalıyız? Bütün saatleri ve insanları verimlilik ritmine göre ayarlamalıyız. Ve üç, aracı yaratıyor. Bunun için de bize muhteşem ve çok gerekli bir saatleri ayarlama enstitüsü lazım. O kadar mantıklı adımlar atıyor ki projenin ne kadar saçma olduğunu kimse sorgulamaya cesaret edemiyor.
Ve enstitünün içi, orası tam bir komedi filmi seti gibi, neler yok ki. Saatleri yanlış diye insanlara ceza kesiyorlar. Ahmet Zamani diye tarihi bir şahsiyet uydurup onu kurumun piri ilan ediyorlar. Hatta bu uydurma adam için koskoca bir tarih kitabı yazıyorlar. Daha da inanılmazı, bütçe kesintisi olduğunda kovulabilsinler diye özel olarak işe alınan insanların çalıştığı bir günah keçisi departmanı bile var. Hatta kurumun binası bile kelimenin tam anlamıyla dev bir saat şeklinde tasarlanıyor. Tanpınar burada modern bürokrasiyle ve o meşhur mış gibi yapmakla ne kadar ince dalga geçiyor görüyorsunuz değil mi?
Ve işte bu noktada Halit Ayarcı ile Hayri İrdal arasındaki o büyük çatışma patlak veriyor. Ayarcı, Hayri'ye dönüp aynen bunları söylüyor. Bakın bu an çok önemli. Çünkü Halit Ayarcı için hayata inanmak ne demek? Onun kurduğu bu anlamsız dev makinanın bir parçası olmayı sorgusuz sualsiz kabul etmek demek. Hayri İrdal'ın en ufak bir tereddüdü ise onun gözünde affedilemez bir ihanet. Eski ruhun o tiksindiği çürümüşlüğü. Peki tamam, güldük, eğlendik, bu absürtlüğe şaşırdık ama bütün bu hicvin, bu komedinin arkasında Tanpınar aslında hepimize çok daha derin, çok daha kalıcı bir soru soruyor.
Aslında roman bu parlak hicviyle Türkiye'nin o büyük dönüşümünü anlatıyor. Yani Osmanlı İmparatorluğu'ndan modern bir cumhuriyete geçişin o sancılı, kafa karıştırıcı sürecini. Saatleri Ayarlama Enstitüsü dediğimiz şey de aslında dev bir metafor. Osmanlı'nın o daha yavaş, daha akışkan, daha kişisel zaman anlayışından Cumhuriyet'in dakik, verimli, batılı zaman anlayışına geçişin bütün sancılarını, bütün o kafa karışıklığını, o kimlik arayışını simgeliyor. Ama Tanpınar'ın dehası da burada ortaya çıkıyor. Bu romanın sorduğu o zaman, ilerleme ve kimlik meseleleri sadece tek bir ülkenin ya da tek bir dönemin hikayesi değil. Bu sorular hepimizin hikayesi. İşte bu yüzden Saatleri Ayarlama Enstitüsü evrensel bir eser. Düşünsenize, hangimiz hayatımızın bir döneminde geçmişle gelecek arasında, anılarımızla hedeflerimiz arasında, her şeyi akışına bırakmakla sürekli plan yapmak arasında sıkışıp kalmadık?
Ve biz de sizi romanın merkezindeki o can alıcı soruyla baş başa bırakalım. Her anımızı verimli geçirmemizi talep eden bu modern dünyada içimizdeki o verimsiz parçalara ne oluyor? Yani hayal kurmaya, anılara dalmaya, öylece durup gökyüzüne bakmaya, bütün bunlara ne olacak? Belki de Tanpınar'ın bize fısıldadığı gibi asıl ayarlanması gereken şey kolumuzdaki saatler değil, o verimlilik takıntısıyla ayarı kaçmış olan bizzat kendimizizdir. Ne dersiniz? Bence üzerine düşünmeye kesinlikle değer.